Tutar nerede?
Evet Sinan. Bugün seninle ne oynayacağımızı sen de biliyorsun değil mi?
Superman de hemen dızımı hemen oynayacağız.
Evet. Bu kim Sinan?
Superman.
Bu Sinan bunun Superman olduğunu bildi. Nasılsın bugün?
İyiyim.
Hayat nasıl gidiyor?
Sadece benim de de tonum bozuldu.
Bir şey olmaz.
Ama bir şey olmuş, ben onuyum. Ama dayanmadı der bir de. O zaman ne yapıyorsun o zaman?
Kocaman mı?
Ne yapıyorsun o zaman?
Evet Sinan, bu kim?
Batman.
Sinan Batman'i de bildi. Evet Sinan, bu kim?
Book.
Sinan Hulk'u da bildi.
Anda tutuyorum ben.
Sinan, bu kim?
Dur kim?
Kime benzetiyorsun?
Ayım. Kim? Superman.
Spiderman mi? Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.